Sporx. Dursun Özbek'ten tarihi karar. Tarihi değişiklik kararı. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, kulübün lokomotif branşı olan futbolun yönetildiği Sportif A Ş Yönetim Kurulu'nda tarihi bir değişiklik yapma kararı aldı. yediden on ikiye çıkartılacak. Başkan Özbek, halen dört asil ve üç bağımsız üyeden oluşan yönetim kurulundaki üye sayısını yediden on ikiye çıkarma kararı aldı. Hedef daha güçlü hale gelmesi. Bu artış sayesinde Galatasaray Sportif A Ş'nin daha güçlü bir yapıya bürünmesi hedefleniyor. Birçok önemli isim amacına ulaşamadı. Sarı Kırmızılı kulübe üye olan birçok sanayici ve iş adamı, Galatasaray Sportif A Ş'de aktif olarak görev almak istemelerine rağmen, tüzük gereği yönetim kurulu yedi kişiyle sınırlı tutulduğu için amacına ulaşamamıştı. beş güçlü isim katılacak. Tüzükte yapılacak değişiklikle yönetim kurulu üye sayısının yediden on ikiye çıkarılmasıyla birlikte beş güçlü isim daha Sportif A Ş'ye katılmış olacak. Hürriyet. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.